Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi havaalanındayız. Bodrum'dan İstanbul'a gideceğim bu akşam. Zaten İstanbul'da okuyorum ben. Bodrum'a da şey gelmiştim. Ablasına bir şey diyor. İstanbul Üniversitesi'nde okuyorum. Normalde makine mühendisliğinde okuyorum birinci sınıfım. Saat, saat dokuz, bir gecikme olmuş herhalde. Bir on beş dakika falan gecikme var. Normalde uçak onu yirmi geçeydi. on dakikada, on beş dakikada gecikme var. Bakalım onu bekleyeceğiz. İstanbul'da hava yağmurluymuş. Bundan sonra şeyleri artık dışarı atacağım İstanbul'da. Hani orada gittiğimde varsa orada atacağım şeyleri. Hepsini laptop aldım evdeki. Oradan yapacağım renderlarını. Diğer her şeyini orada yapacağım. Şimdi bakalım Berke aradım da açmadı. Onunla konuşacaktım normalde. Ha, ara demiş. Şimdi onu arayacağım. Bakalım zaten vlog olmadı bu. Sadece gittiğimin haberini verdim. İstanbul'a gidiyorum diye. Üniversite çekmeyi düşünüyorum. Orada en çok İstanbul'a gidiyoruz. Bayağı yer gezeceğim. Oraları çekeceğim. Nasıl gidileceğini ya da hani bilmiyorum tramvaya binmeyen vardır. Nasıl bineceğini göstereceğim. Bileti nereden aldığını söyleyeceğim. Göstereceğim orada. O şekilde İstanbul'da bir, bir buçuk ay yine video çekeceğim. Sonra tekrardan Bodrum'a geri döneceğim. Sonra bir daha bir daha sonra zaten yaz gelir. Yazı çok güzel planlarım var. Su altı kamerası alıp. Daha şeyler atmadım abi. Yani diğer videoları atmadım. Onları montajlayacağım, onları atacağım. Gideyim bir. Yarın pazar. Hep böyle oluyor. on beş dakikalık rötar yirmi beş dakika oldu. on ikide birde varırım herhalde oraya ben. Ay, anons, anons yapıyor. Duyuyorsunuz mu? yirmi beş dakikanın olduğunu. Bitti zaten anons. Bitti bitti. Arkadaşlar bir kırk beş dakika daha oldu. Herhalde gidemeyeceğiz gibi görünüyor. Yine bekliyorum. Saat kaç şu an? Saat on. Bir, bir saat daha bekleyeceğim. Allah yoruldum ya. Millet de bezdi. Zaten hastayım. Zor duruyorum. Bir an önce gidip yatmak istiyorum. Arkadan binmek daha mantıklı.
Milas'tan İstanbul'a gidiyoruz artık. Sonunda. Sonunda.
Hoş geldiniz. Merhaba, hoş geldiniz. Merhabalar, iyi uçuşlar. Hoş geldiniz, iyi uçuşlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi uçuşlar.
Teşekkür ederim, tuvalete gideceğim.
Bugünkü İstanbul Atatürk Uluslararası Havalimanı seferimizi Kaptan Pilot Osman Eyüboğlu ile birlikte sizlerle gerçekleştireceğim.
Aynı şey oluyor. Buradan da görüyorsunuz, oradan görüyorsunuz.
Birkaç dakika içinde tamamıyla hazır hale geleceğiz. Ancak İstanbul Atatürk Havalimanı'ndaki yer, e, yoğun yer ve hava trafiği nedeniyle buradan kalkış saatimiz saat başı olarak belirlendi.
Küçücük lan tuvaletler. Şuraya bak. Küçücük ya. Kaç dakika bekleyeceğiz?
Kapılarımızı kapattıktan sonra ilgili hava trafik kontrolörleriyle irtibat kuracağız ve iyileştirme isteyeceğiz.
Daha yarım saat daha var. Ben yarım saat tuvalette mi beklesem acaba?
Eğer herhangi bir iyileştirme olursa on dakika içinde hareket etmeye başlamayı umut ediyoruz.
Ne zaman çekeyim? Çok kalabalık zaten içerisi.
Aksi takdirde
Sus artık be, sus.
on beş dakika sonra
Hadi İstanbul'da görüşürüz. Bye.
hareket etmeye başlayacağız. Gecikme. Good evening, ladies and gentlemen, dear children. This is Captain Usta Gürkan speaking. Welcome on board.
Oh, eninde sonunda ya. Şimdi taksi bulacağım. Valizleri alacağım. Taksi bulacağım. Direkt yurda. Lay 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 lay. Tam bir buçuk saatte geldik. Normalde bir saat sürüyor. Yarım saat havada dolandık durduk. Trafik varmış. Bunlar ayaklar, ayak, bir şeyler sıkışmasın diye yapıyorlar. Bizim Türkler ayakkabılarını yıkamak için yapıyor. Vallahi ayakkabı fırçası çok zor oluyor ya.
Hayır, iki gündür zaten Bodrum sokaklarını aşina ettik. Hayatımda hiç bu kadar Bodrum
Bagaj alın, bagaj alın, neredesin ya? Uf. Vallahi yoruldum, oturmaktan yoruldum ha. <laughs> Taksi bekliyorum. Taksinin gelmesini bekliyorum. Kalabalık, yağmur da bastırdı ya. Bu yandık. Yağmur da bastırdı.
Araba orada bekliyor. Sen ne yiyeceksin?
Alacığım.
Tamam.
Ha, ben bindim şimdi taksiye, gidiyorum yurda.
Ya fazla
Haberin olsun.
Üç tane iş var. <laughs> F S B'yi geç.
Tamam, sen yatacak mısın? Yat artık yat. Ben de varırım yani iki üç dakikaya varırım ben de yurda.
Var. Bir saat çalışıyoruz.
Tamam. Tamam.
Onda çıktık, P S B'yi saat girdik.
Yoldan geçen buldum ya. Adam da oğlum ne oluyormuş. Ben de biniverdim hemen.
üç saat evet.
Tamam yat, uyuyacağım. Tamam hadi. Yok yok yat artık, yat uyu. Hadi iyi geceler. Evet gençler, yurda geldim. Işık yine kapandı. Açıl bakayım. Evet şimdi yurda geldim. Allah'tan. Yoldan geçen bir tane taksici. Oğlunu alıyormuş. Beni oğlu zannetti adam. <laughs> Ben de öyle bindim. Daha önce gelebildim ya. Bugünlük de video bu kadar olsun. Görüşmek üzere.